Elif merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ben kendime yeni güzel bir hayvan buldum. Bu su kaplumbağası olduğu için buna sürekli kap getirip yüzdüreceğim bunu.
Ama bu su kaplumbağası değil.
Ne kaplumbağası?
Bu kara kaplumbağası.
Ama yine de yüzebiliyor.
Yavru mu bu?
Yavru daha 1 yaşında.
Elif bir değişik yürüyor bu. Neden?
Ayağı varmış eskiden ama deri çıkmış.
Burada ayağı mı yok bunun? Bir ayağı?
Evet, bir ayağı yok, deri çıkmış.
Aa. Ne yiyor bu? Bil bakalım hadi.
At.
Ot mu yiyor? Her türlü yeşilliği yer. Domates yer. Çilek yer.
Nereye?
Fasulye yer. Her türlü marul yer. Her türlü.
Ben biraz su içireceğim ona.
Ama o suyunu kendisi içer. Zorla içmez. Öyle yapmayalım.
Yüzdüreyim mi?
Hayır. Bu şey değil.
O zaman su dökelim şuraya bir içsin.
Ha olabilir bak, yere su koyarsan. Ha gelip kendisi içebilir. Tamam. Ha kaplumbağanın için su koy yere biraz. Tamam, bırak bakalım.
Yüzdü. Çok güzel.
Tabii o şimdi kendi isteğiyle içmesi gerekiyor. Arkadaşım nereye gidiyorsun? Dikenlere gitme.
Dikenlere gitti.
Dikenlere gitme arkadaşım. Al onu oradan, al, kurtar al.
Dikenlere gitmek yok.
Şu yeşillik yerde dursun. Ha.
Ben arkadaşımı yüzdüreceğim.
Ama bu yüzmez dedik sana. <laughs>
O zaman şuraya yarım su dökeyim, su içsin.
Su olabilir bak. Belki susamışsa su içebilir.
Alayım. Hadi biraz yürüsün burada. Ben yeni arkadaşıma havuz yapayım biraz. Küçük bir havuz.
Yeni arkadaşın küçücükmüş. Çok sevimli.
Yeni arkadaşım. Havuzun hazır.
Suyun içine koyma ama. Koyma suyun içine.
O zaman şurada. Bakalım nereye gidiyor.
Ki suya girmez. Suya girmez. Bırak bak, girmez, gördün mü? Bak su kaplumbağası değil.
Yolu kapat.
Su kaplumbağası olsa cıp diye içine girerdi. Ya?
Bak yüzdürüyorum ona.
Kendisi içer kendisi. Tamam, suyun içine sokma sakın. Tamam, kaldır bakayım havaya. Evet. Videomuzu kapatalım. Buraya doğru çevir. Evet.
Arkadaşlar benim adım su kaplumbağası. Ben biraz suda yüzeceğim.
Su kaplumbağası değil ama o. Suyun içine sakın koyma. Tamam mı Elif? Evet, videomuzu kapat bakalım. Hadi. Al.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bu arada beni sevdiniz mi? Hadi arkadaşlar ben suyun içine giriyorum. Güle güle.